Merhabalar. Tekrardan yakut kolyeleri ile beraberiz. Bu sarı çiçekleri güneşte çekemedim sizlere yeniden. Böyle kızımın çalışma masasında tekrardan göstermek istedim sizlere. Bahar gelişimini ayrıca göstermek istedim. Çok güzel çiçekler arkadaşlar. Çok dayanıklı bir tür. Suyu seviyor. Çiçek bakmayı seviyorsanız yakut kolyesine bakmalısınız kesinlikle. Bakımı çok kolay. Yumuşak toprakta çok güzel büyüyor. Bu saksı arkadaşlar yeni bir saksı ve gölgede bakılıyor. Yeşilliğinden anlayabiliyorsunuz. Bu ise daha eski bir saksı arkadaşlar. Toprağı çok azalmış. Bakın gördüğünüz gibi dibinde toprak yok. Toprağının değişmesi gerekiyor. Üstten eklenemeyeceği için arkadaşlar saksının çıkartılıp ya da böyle kenarlarından kopartılıp kopartılıp yeni saksılara ekilip gençleştirilmesi de lazım. Bu saksım da yakut kolyesi. İşte karışık bir saksı daha önce çekmiştim size. Bunun da toprağı çok azalmış. Bunun da toprağının değiştirilmesi gerekiyor. Toprak yok denecek kadar az kalmış. Bakımı çok kolay. Suyu çok seviyor arkadaşlar. Güneşte bakabilirsiniz. Tabii yazın Ağustos'ta güneşin altında bakamazsınız. Yine gölge bir yerde bakmanız sizin için daha kârdadır ama güneş gördükçe, bu sonbahar güneşini gördükçe, bahar güneşini gördükçe çok güzel açıyor, tomurcuklanıyor. Böyle balkonumda bir bahar, adeta bahar şeyi var arkadaşlar. Bu saksım idare eder. Onun toprağını değiştirilmesine gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Güneşi seviyor dediğim gibi. Toprağı da böyle bitiriyor arkadaşlar. Toprağı çekiyor. Çok çabuk köklendiği gibi toprağı demek ki emiyor artık, nasıl yapıyorsa toprağımız bitiyor ya da çok sulandığı için toprak alttan gidiyor da olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah bu sarı çiçekleri siz de seversiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.